Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem ayrılan kişileri birbirine barıştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine hiç isim yazmadan ayrılan kişilerin evine saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde aralarındaki muhabbet hak düzelecektir. Ve daha sonra tekrar sonuç alamazsanız ya da herhangi bir problem yaşarsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Ve bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Bu şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Evliliğiniz huzursuz gidiyorsa bu hazırladığımız vefki çantanızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte aranızdaki muhabbetler tamamen düzelecektir. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazmak. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bir bilgisayardan çıktı olarak alın. Kısa sürede etkilerini alacağız. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.